Hem, ee, gelelim son dinleyicimizin sualine işte kız kardeşim uyuyunca de böyle dedi değişik şeyler falan dedi anlatıyor dedi yok uyanıktım falan diye şimdi efendim beş, beş vakit namazını kılıyor mu kilise türenine riayet ediyor mu İtikadı düzgün mü e, fıkıh bilgisi mevcut mu haram yiyip içme durumu söz konusu mu e, alışverişine dikkat ediyor mu diyeceksiniz yani siz bir sürü şey sayıyorsunuz falan şimdi Mustafa Bey, ee, İbrahim'in Ethem Hazretleri'ne gelmişler, demişler ki demişler bir genç var, böyle çok gayretli, geceleri uyumuyor, ramazan uyuyor, gündüzleri oruç tutuyor. şöyle gayretli, böyle gayretli. Bu birkaç sefer böyle gelip anlatınca İbrahim'in Ethem Hazretleri merak etmiş. E demiş ben de öyle gayret, gayretliymiş, gideyim bakayım bu gençteki bu gayret neyin nesiymiş. Gidiyor, orada e, genç bir bakıyor, işte o, bir şey yerken içerken dikkat ediyor, Hı anlaşıldı diyor. E, diyor ki ben diyor sizi diyor bizim eve diyor davet ediyorum. Bir şeyler ikram ederiz, yeriz. E, o da olur diyor. Geliyorlar. Daha bir lokma alır almaz gençteki o e, gayret, o e, ondan sonra ahşap neyse hepsi gidiyor. Bana ne yaptın diyor. Hiçbir şey yapmadım diyor. Ben hiçbir şey yapmadım. Ama diyor o diyor şey gayret gitti. Senin eve geldiği zaman baktım dedi. Bu şeytandan mıdır? Şeytani midir? Rahmani midir? Yediğini içtiğine baktım. Şeytana bire midene girip çıkıyordu. O sendeki o gayreti şeyi falan hep demiş şeytanın bir oyunuydu. İsraçtı. Şimdi ben sana helal lokma yedirdim. Helal lokma girince şeytan içine giremedi. <laughs> Giremeyince dışarıda kaldı. Esas halin açığa çıktı. Senin halin bu diyor. Sen halin bu. Gerçeği bu. E, gerçeği bu dolayısıyla e, dolayısıyla e, şimdi mesela hani dinleyicimiz alınmasın da biz yakine görmedik. Yakinen bilmiyoruz. Efendim işte bizim bilmediğimiz ona anüstü bir şeyler gördüğünü söyle diyor falan. Şeytani olabilir çünkü bunlar yazılı kitaplarda. Eğer Alışverişine dikkat etmiyorsa, yemesine içmesine dikkat etmiyorsa, e, ne bileyim tesettüre riayet etmiyorsa, namazını aynı şekilde şey yapmıyor. efendim kılıyor böyle şey yaptı her zaman değil falan, ha, beş dakika namazın vaktinde kılmayan kimse de olağanüstü hal meydana geldiyse, bilesin ki bu istirahatçıdır. Yani şeytan yolundadır yanlıştır. Peki ne yapacak? Tövbe istifa edecek, halini düzeltmeye çalışacak. Başka bunun çaresi söz konusu. Yani psikoloji bozulmuş. Doğildir. Ve bir de e, dediğiniz gibi e, neydi o? Ben o kelimeyi tam telaffuz edemiyorum. Depresyon. Yok yok halüsinasyon. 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 seninkini de mi karıştırdım? Yok. <laughs> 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 halüsinasyon. Halüsinasyon. Böyle şeylerde görebilir mi? Görebilir. Yani uyanıkken gördüğünde aynı şekilde söyleyebilir mi? Söyleyebilir. Yani o gördüğü şey yanlış değil. Bir görüntü geliyor. Adam diyor ki ben bunu görüyorum. Doğru. Yanlış değil. Ee, bizim hanım rahatsızlandı bir doktora gittik. Doktor işte emar istemişti. Ana damarlar falan aynı şekilde gördü. Adam baktı baktı iyi dedi. Yani bir şey yok falan değil. Hanım dedi ki ben hasta değil miyim yoksa? Uyduruyor mu? Yalan mı söylüyorum? Hayır dedi adam. Yaşlı bir adamdı. Sen de hastasın hastasın. Bizi de ana damarlara baktık ama dedi bir sürü şey var dedi vücutta. Yani on, onlardan birisi devre dışı. Onu da göremiyoruz dedi. E bir ana damarlarda bir şey var mı diye baktım ben dedim onu söyledim falan. Doğru. Dolayısıyla e, dolayısıyla böyle şeylere e, yani olağanüstü gibi falan. Olağanüstü olan. Beş vakit namazını kılıyor musun? İtikadın, ehlüsün, ettikadın, mı? Haramdan sakınıyor musun? Önemli olan bu. Bunlar zaten olağanüstü şey. Tabii. Bunlar, bunlar o zaman tabii. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.